Tarım ve Orman Bakanlığı bünyesine 1883 yeni personel alacağını duyurdu. Karar resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Tarım ve Orman Bakanlığı personel alımı ne zaman olacak? Tarım ve Orman Bakanlığı personel alım şartları nelerdir? Tarım ve Orman Bakanlığı hangi alanlarda personel alacak? Tarım ve Orman Bakanlığı personel KPSS şartı var mı? Tarım ve Orman Bakanlığı yeni personel başvuruları 4 Nisan 2022 tarihinde https://isealimkariyerkapisi.sbko.gov.tr internet adresi üzerinden gerçekleştirilecek. Adaylar en geç 10 Nisan 2022 tarihine kadar başvurularını tamamlamaları gerekiyor. Hangi alanlarda alım olacak? 283 adet mühendis, orman mühendisi alımı, 50 adet mühendis, orman endüstri mühendisi alımı, 1500 adet orman muhafaza memuru alımı.
Başvuru şartları: 2020 yılında yapılan KPSS sınavından en az 70 puan almak. Yükseköğrenim kurumlarının lisans programlarından, orman mühendisliği bölümünden mezun olmak. Tam teşekküllü sağlık kurum ve kuruluşlarından, silah kullanabilme ve her bölgede görevini yapabilir, sağlık kurulu raporu almak. Süreci onaylanan her adaydan istenecektir. 657 sayılı Kanunun 4. maddesinin b fıkrasına göre sözleşmeli personel statüsünde çalışmakta iken, hizmet sözleşmeleri sona erenler veya ek -1'de yer alan sözleşmeli personel pozisyonuna yerleştirilmek üzere başvuruda bulunanlar hakkında 657 sayılı Kanunun 4. maddesinin b fıkrasında ve 6 Haziran 1978 tarihli ve 7/15.754 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında yer alan hükümlerin uygulanacağı göz önünde bulundurulmalıdır. Bu pozisyonlara yerleşenlerden, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek 1. maddesinin 3. ve 4. fıkralarında belirtilen istisnalar kapsamına girmeyenlerin atamaları yapılmayacaktır. Adaylar başvuru tarihinin son günü itibariyle genel ve özel şartlarda belirtilen şartların tamamını sağlıyor olması gerekmekte olup ilanda belirtilen nitelikleri taşımayan ve belgeleyemeyenlerin başvuruları kabul edilmeyecektir. Ayrıca, herhangi bir tarihte ibraz ettiği belgenin sahte, geçersiz olduğu, gerçeğe aykırı belge düzenlediği anlaşılanların, sözleşme imzalanarak göreve başlatılmış olsalar bile, sözleşmeleri feshedilerek haklarında yasal işlem yapılacaktır ve idare tarafından kendilerine bir bedel ödenmiş ise bu bedel yasal faizi ile birlikte tazmin edilecektir. Başvuru yapacak tüm adaylara başarılar dilerim, abone olup beğenirseniz sevinirim, başka videolarda görüşmek üzere.